Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizin konusu iç kuvvetler. Türkiye'deki dağların oluşumu, Türkiye'de ovalar ve platoları işlemiş olacağız. İç kuvvetler nedir? Enerjisini yerin derinliklerinden alan ve yeryüzünün oluşumunda olumlu etkiye sahip olan kuvvetlere iç kuvvetler ismi verilmektedir. İç kuvvetler, yeryüzünün oluşmasında özellikle bunları şekillendirici yönde etkide bulunduklarından dolayı olumlu bir etkiye sahiptirler. Dağların oluşması, ovaların oluşması, platoların oluşması, volkanik dağların oluşması, kıtaların oluşması gibi hareketlerin tamamı iç kuvvetler sayesinde gerçekleşmektedir. İç kuvvetlerin meydana getirmiş olduğu yeryüzü şekillerinde dış kuvvetler aşındırarak, taşıyarak, biriktirerek bunları aynı şekilde düzleştirmeye çalışmaktadırlar. İç kuvvetleri kendi içerisinde dört grupta toplamaktayız. Bunlar birincisi orojenez, İkincisi epirojenez, üçüncüsü seizma, dördüncüsü de volkanizma olmak üzere bunlar dört ana başlık altında incelenmektedir. Orojenez hareketler dağ oluşum hareketleri manasına gelmektedir. Epirojenez hareketler kıta oluşum hareketlerini içerir. Seizma deprem hareketlerini, depremsel faaliyetleri ifade etmektedir. Volkanizma da magma faaliyetlerini ifade eden terim olarak kullanılmaktadır. Türkiye'nin oluşumunda en etkili olan iç kuvvetlerin başında orojenezin geldiğini görmekteyiz. Türkiye'deki dağlar genel itibariyle kıvrılma ve kırılma hareketleri sonucunda oluşmuştur. Türkiye'nin genel oluşumunda incelemiş olduğumuz zaman, üçüncü zaman sonlarıyla dördüncü zaman başlarında Türkiye toptan bir yükselmeye uğramış ve şu anki gerçek görünümünü kazanmıştır. Bundan dolayı Türkiye'de ova ve platolar genel itibariyle yüksekte yer almaktadır. Türkiye'nin ortalaması da bundan dolayı yüksektir. Türkiye'nin dağlarını incelemiş olduğumuz zaman Türkiye'deki dağlar iki şekilde oluşmuşlardır. Bir, orojenez hareketleri sonucunda, bir de volkanizma hareketleri sonucunda. Orojenez hareketlerini incelemiş olduğumuz zaman orojenez geniş yer kabuğu parçaların yan basınçlarının altında kalarak kıvrılması veya kırılması sonucunda oluşan olaylara biz orojenez veya oluşan dağlara biz orojenez dağları ismini vermekteyiz. Bunlar iki şekilde gerçekleşmektedir. Bir, kıvrılma hareketleri, bir de kırılma. Yan basınçların etkisi altında kalan yer kabuğu parçalarında eğer tabakalar yumuşak ise kıvrılırlar, tabakalar sert ise kırılırlar. Bu yumuşak tabakaların kıvrılması sonucunda yüksekte kalan kesimlere antiklinal, alçakta kalan kesimlere ise senklinal ismi verilmektedir.
Dünyadaki en büyük kıvrım dağları olarak adlandırılan özellikle Alp, Himalaya dağları bu şekilde meydana gelmiştir. Türkiye'de de bu dağların devamı niteliğindeki Toros ve Kuzey Anadolu dağları üzerindeki birçok dağ silsilesi bu şekilde oluşmuş dağlara örnek olarak gösterilebilmektedir. Yan basınçlarda demiştik. Yan basınçların etkisi altında kalan bu yumuşak kütlelerde kıvrılma hareketleri gözlenmektedir. İşte bu kıvrılarak yükselen yerlerdeki yüksek kesimlere antiklinal, aşağıda kalan alanlara da seklinal alanları olarak ifade edilmektedir. Daha sonraki zamanlarda burada şunları da ifade etmiş olacağız. Bu alanların gür bitkiler bulunmaktadır. Bu alanlarda bu gür bitkilerin kıvrımlar arasında kalması sonucunda da kömür yatakları meydana gelmiştir. Eğer eski zamanlarda kalırsa taş kömürü, üçüncü zamanlarda bunlar oluşmuş ise linyit yatakları genel itibariyle bu alanlarda fazlaca bulunmaktadır. Bu kıvrılma hareketlerine bağlı olarak Türkiye'deki dağların genelinin bu şekilde oluştuğunu görmekteyiz. Kuzey Anadolu üzerinde, Kuzey Anadolu dağ sıraları üzerinde yer alan Ilgaz, Bolu, Köroğlu, Canik Dağları, Küre, Kaçkar Dağları, Allahu Ekber Dağları, Giresun Dağları Kuzey Anadolu Dağ silsilesi üzerinde yer almaktadır. Toroslarda da yine Orta, Batı ve Doğu Toroslar, Güneydoğu Toroslar olarak adlandırmış olduğumuz Toroslarda hepsi aynı şekilde kıvrılma hareketlerine bağlı olarak oluşmuş dağ gruplarına girmektedir. Şu alandaki Batı Karadeniz Dağları, Marmara bölgesindeki Yıldız Dağları, Doğu Karadeniz'deki Doğu Karadeniz Dağları, yine bu alandaki Giresun, Kaçkar, Yalnızçam, Mescit Dağları bu gruptaki ve Doğu Anadolu'daki birçok dağ da bu şekilde oluşmuş dağ gruplarına örnek olarak gösterilebilmektedir. Toroslarda da aynı şekilde Batı Toroslar, Orta Toroslar ve Güneydoğu Toroslar'da kıvrılma hareketlerine bağlı olarak oluşan dağ grupları içerisine girmektedir. İkinci hareketimiz kırılma. Geniş yer kabuğu parçaları yan basınçların etkisi altında kalınca eğer tabaka sert ise bu defa kıvrılmaya uğrayamayacağından dolayı kırılma hareketleri gerçekleşmiştir. Kırılma hareketleri sonucunda bir kısım yerler yükselirken bir kısım yerlerde alçalmıştır. Yüksekte kalan bu alanlara horst, alçakta kalan bu çöküntü ovalarına da graben isimleri verilmiştir. Türkiye'de bunları en yaygın olarak görmüş olduğumuz yer Kıyı Ege'dedir. Kıyı Ege'de Kaz Dağları, Yunt Dağları, Boz Dağları, Aydın Dağları, Menteşe Dağları birer horsta örnek iken bunlar arasında akan akarsular ve bunların arasında oluşmuş olan ovalarımız özellikle Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes, Söke, Aydın Ovası gibi ovalarda kendi içerisinde graben ovaları olarak adlandırılmaktadır. Bu ovalar hem bir graben ovası, özellikle Bakırçay, Gediz, Küçük ve Büyük Menderes ovaları, hem de bir Delta, alüvyal ovası olarak da adlandırılmaktadır. Bu alanda en fazla dedik ki kırılmaya uğramış olan alanların Ege'de olduğunu görmekteyiz. Kuzeyden güneye doğru bunlar sıralanmış olduğu zaman Kaz Dağları, Matra Dağı, Yunt Dağı, Aydın Dağları, Boz Dağları ve Menteşe Dağları Türkiye'deki en önemli kırılma hareketleri sonucunda oluşmuş dağlara örnek olarak gösterilebilir. Dağlar bu alanda denize dik uzanmış. Dik uzanan bu dağlar arasında da akan akarsular bu alanda birçok graben ovasının oluşmasına ve denize döküldükleri yerlerde de alüvyal ovaların oluşmasına etki etmiştir. Türkiye'deki dağları, belirli dağları incelemiş olduğumuz zaman, bunların isimlerine bakmış olduğumuz zaman Karasu Aras Dağları, bunlar Doğu Anadolu'da yer alan dağlarımızdır. Karasu Aras on iki numarayla gösterilen dağ silsilemiz Karasu Aras Dağları'dır. Erciyes Dağı volkanik oluşumlu bir dağdır. sekiz numarayla gösterilen yerimiz Erciyes Dağı'dır. Menteşe Dağları Ege bölgesinde kırılma sonucunda oluşmuş dağ grubuna girmektedir. Karacadağ, Güneydoğu Anadolu bölgesinde volkanizma sonucunda oluşmuş dağımızdır. Mardin'e yakın bir alanda, Diyarbakır-Mardin arasında yer alan bir dağdır. Yıldız Dağları Marmara bölgesinde Karadeniz'e bakan yamaçlarda yer alır. Bunun diğer bir ismi Istranca Dağları olarak da adlandırılmaktadır. Sultan Dağları İç Anadolu bölgesinde ve aynı zamanda Akdeniz'de belli noktada sınır olarak bulunmaktadır. Canik Dağları Orta Karadeniz'de yer almaktadır. Karadeniz'de genel itibariyle dağlar denizin dibinden başlarken Orta Karadeniz'de daha geriden başlamıştır. Daha geriden başladığından dolayı Orta Karadeniz'de de kıyı Ege kadar da olmasa iklim içerilere kadar, ılıman iklim içerilere kadar sokulma özelliği göstermiştir. Kaçkar Dağları on dört numarayla gösterilmektedir. Bu da Doğu Karadeniz'de yer almaktadır. Bolkar Dağları Akdeniz'de yer almaktadır. yedi numaralı alan Bolkar Dağları'nı ifade etmektedir. Küre Dağları Batı Karadeniz'de yer alan dağ grubumuzdur. altı numarayla gösterilen yer. Nur Dağları Hatay, İskenderun'da yer almaktadır. Bunun diğer bir ismi Amanos Dağları olarak da adlandırılır. Cilo Buzul Dağı da Hakkari'de yer alan dağımızdır. on altı numara ile gösterilen yer. Nemrut Dağı on bir numara ile gösterilen yer ve aynı zamanda Nemrut Dağı'ndan çıkan lavların akarsunun önlerini kapatmasıyla da Van Gölü oluşmuştur. Boz Dağlar'da iki numarayla gösterilen yer Ege bölgesinde yer almakta. Köroğlu Dağları Batı Karadeniz, Bolu çevresinde yer almakta. Ağrı Dağı da on beş numarayla gösterilen Türkiye'nin en yüksek dağı konumunda olmaktadır.
Türkiye'deki dağlar hem orojenez sonucunda hem de volkanizma sonucunda oluşmuş olan dağlar bulunmaktadır. Volkanizma sonucunda oluşan dağlarımızın daha az yer kapladığı görülmektedir. Ve bu dağlar belirli sıra halinde yer aldıklarını görmekteyiz. Doğu Anadolu'daki dağlar ve aynı zamanda İç Anadolu'daki dağlar. Bunların belirli bir sıra halinde uzanmalarının temel sebebi fay hatlarının uzanış doğrultusuna bağlı olarak aynı alan üzerinde bunlar oluşmuş dağ gruplarıdır. Türkiye'deki volkanik dağların bir özelliği hepsi faaliyetlerini sonlandırmıştır. Yani e, bunlar bir daha püskürmeyecek şekildeki dağlar konumundadır. Bir daha faaliyete geçmeyeceklerdir. Bir de Manisa Kula çevresinde yer alan Kula volkanik dağlarımız bulunmaktadır. Bunlar Türkiye'deki volkanik oluşumlu dağlara örnek gösterilebilir. Volkanik dağlar yerin derinliklerindeki magmanın yeryüzüne yakın yerlere sokulması veya yeryüzüne çıkması sonucunda oluşan dağ gruplarını ifade etmektedir. Dedik ki bunlar Türkiye'de genel itibariyle sönmüş volkanlar konumundadır. Türkiye'de fay hatları depremsellik devam etmesine karşılık Türkiye'de volkanizma faaliyetleri yoktur, olmamaktadır. Çünkü bu alanlardaki volkanik dağlar iç ısılarını kaybetmiş durumdadır. Volkanik püskürmelerle beraber yeryüzüne lav, kül, lapilli gibi değişik malzemeler ve materyaller yeryüzüne çıkmaktadır. Bunların bir kısmı kendi içerisinde iç püskürük veya dış püskürük ismini vermiş olduğumuz kayaç gruplarını oluşturmaktadırlar. Dış püskürük kayaçların olmuş olduğu yerlerde özellikle Ürgüp, Göreme, Nevşehir çevresinde peri bacaları ismini vermiş olduğumuz turizm açısından çok önemli yer şekilleri meydana gelmiştir. İç püskürük alanlarda granit, siyonit, diorit ismini vermiş olduğumuz kayaç türlerinin daha yaygın olduğunu görmekteyiz. Yanardağların tepe kısmında açılan çukurluğa krater ismini vermekteyiz. Bunların daha da genişlemesiyle beraber kalderalar meydana gelmektedir. Türkiye'nin en büyük kalderası olarak da Nemrut krateri veya Nemrut kalderası Türkiye'nin en büyük kalderası olarak bilinmektedir. Bu da sönmüş bir volkan görünümünde yer almaktadır. Bu kraterin içerisi sularla dolmuş ve bir volkanik göl bu alanda oluşmuştur. Türkiye'nin en güzel volkanik göllerinden birisini oluşturmaktadır. Diğer de Meke Tuzlası çevresindeki Konya Karapınar Meke Tuzlası da Türkiye'nin diğer bir volkanik gölü konumundadır. Buradaki de oluşum sebebi olarak maar ismini vermiş olduğumuz patlama çukurluklarının bu alanlarda boşlukların sularla dolmasıyla Meke Gölü'nde hem bir göl oluşmuş, aynı zamanda bu alandaki patlamalarla yığılmalar meydana gelmiş ve bu alanda dar bir alanda bir volkanik dağın oluştuğunu görmekteyiz. Bu alanlara da maar ismi verilmektedir. Yani volkanizmanın tek bir yerden patlama yapmadığı, değişik yerlerden patlama yapmış olduğu bu alanlara maar çukurlukları ismi verilmektedir.
Akıcı lavların yayılmasıyla oluşan geniş alanlı volkanlara da biz örnek olarak Türkiye'de Karacadağ volkanik kütlesini gösteriyoruz. Bu da Diyarbakır yakınlarındaki Diyarbakır-Mardin sınırında yer alan Karacadağ kütlesi buna en güzel örnek olarak gösterilmektedir. Türkiye'nin en büyük dağ konumundaki Ağrı Dağı da lav ve tüflerin kat kat üst üste birikmesi sonucunda oluşmuştur. Dünyadaki en güzel örneklerinden birisi de Japonya'daki Fuji Yanardağ buna örnek olarak gösterilmektedir. Türkiye'de de Ağrı Dağı en yüksek dağımız olarak volkanizma sonucunda oluşmuş bir dağdır. Türkiye'de dedik ki aktif volkan yoktur. Hepsi sönmüş volkan konumundadır. Türkiye'de volkanik dağların en fazla bulunmuş olduğu bölge Doğu Anadolu bölgesidir. Bunlar Büyük Ağrı, Küçük Ağrı, Süphan, Tendürek, Nemrut dağları olarak adlandırılmaktadır. Bunların dedik aynı sırada yer almalarının temel sebebi fay hatlarının uzanış doğrultusuna bağlı olarak aynı hat boyunca uzanmışlardır. Güneydoğu Anadolu bölgesinde Karacadağ kütlesi, İç Anadolu bölgesinde Erciyes, Karadağ, Hasan Dağı, Melendiz dağları ve yine Karacadağ Dağı Türkiye İç Anadolu bölgesindeki volkanik dağlara örnek gösterilebilir. Ege bölgesindeki de Manisa Kula Tepeleri volkanik dağlara örnektir. Türkiye'deki en genç volkanik kütle Kula Tepeleridir. Çünkü en son burası püskürmüş, bin sekiz yüz yıllara doğru püskürmesini gerçekleştirmiştir ve onun haricinde Türkiye'de başka bir volkanik faaliyet görülmemiştir. Volkanik dağların genel çevrelerini incelemiş olduğumuz zaman bu alanlarda genel itibariyle verimli tarım arazilerinin bulunduğunu görmekteyiz. Doğu Anadolu bölgesinde belirli alanlarda yine bunların çevresinde tarım yapılabilmektedir. Daha çok Erciyes Dağı'nın püskürmesiyle oluşan peri bacaları da Kapadokya çevresi de Türkiye turizmi açısından çok önemli bir yere sahip. Yeryüzü şekillerinin oluşmasına neden olmuş volkanik dağ da Erciyes Dağı olarak karşımıza çıkmaktadır. Türkiye'nin platoları. Plato, akarsular tarafından derince yarılmış yüksekte kalan düzlüklere biz plato ismini vermekteyiz. Bunlar aşınım platoları, yatay duruşlu platolar, karstik platolar, lav platolar olarak değişik adlar altında anılmaktadırlar. Türkiye'de platolar ve ovalar genel itibariyle dedik yüksekte yer almaktadırlar. Bunların yüksekte yer almalarının temel sebebi Türkiye'nin üçüncü zaman sonlarıyla dördüncü zaman başlarında toptan yükselmesinden dolayı plato ve ovalar yüksekte yer alırlar. Türkiye'de özellikle platoları incelemiş olduğumuz zaman İç Anadolu bölgesinde platoların daha fazla olduğunu, bu alanda toplandığını görmekteyiz. Bozok, Haymana, Cihanbeyli, Obruk platosu gibi ve aynı zamanda Uzunyayla platosu İç Anadolu'da yer almaktadır. Yazılıkaya platosu Afyon çevresinde yer almakta. Erzurum Kars platosu Doğu Anadolu'da, Teke Taşeli platoları da Akdeniz çevresinde, Akdeniz bölgesinde yer alan platolardır. Gaziantep platosu ve Şanlıurfa platosu Güneydoğu Anadolu bölgesindeki platolarımızdır.